Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 9 Temmuz 2025 günlerden çarşamba arkadaşlar. Sincan Malazgirt Mahallesi'nden selamlar, saygılar arkadaşlar. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Yeni kombimizin montajımız bitti. İçine su vermeden önce darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle tesisattaki eski tortu, çamur yeni kombinin içine girmesin diye girdiğinde tortu çamur yeni kombinin pompasını bozuyor. Kazanını tıkıyor. Tüm videolarımda söylüyorum petek temizliği yapılan yerlerde. Yani kombinizi uzun yıllar kullanacakken 1-2 yıl sonra sorun açmaya başlıyor, ısıtmamaya başlıyor. Kazanı tıkanıyor, yani bozulmaya başlıyor. O yüzden dünyanın neresinde olursa olun bu tesisat temizliği yapılmalı. Özellikle de yeni kombi taktırırken yapılmalı. Diyelim ki kombiyi taktırdınız arkadaşlar, unuttunuz petek temizliğini, sonradan da yapılabilir. Peteklerin üstü ısınıp altı ısınmıyorsa dönüş filtresi tıkandığından dolayı tesisattaki tortu, çamur arkadaşlar filtreyi tıkıyor ve 30-40 derecede ısınacakken 60-70 alıyorsunuz, halen ısınmıyorsunuz. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle temizlik yapılmalı. Resul abim tüm peteklerin vanasını aç. Durulama yapacağız. Hepsini tek tek temizledik. Bir de makineyle arkadaşlar komple hepsini aynı anda temizleyeceğiz. Hepsinin vanasını kapatıyoruz. Tek tek açarak biri bitiyor, birini kapatıyoruz. Biri bitiyor, birini kapatıyoruz. En sonunda tüm peteklerin vanasını açıp durulama yapıyoruz. Durulama yaptıktan sonra da mis gibi pırıl pırıl olmuş oluyor arkadaşlar. Burası dediğim gibi Malazgirt Mahallesi, Sincan. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde, petek temizliği gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.